Eski kayaçlarda bulduğunuz bakterilerin belirli türleri var. Değil mi? Bunlara bakıyorsunuz. Bunların klorofilleri yok, hiçbir şeyleri yok. Oksijen üretemiyorlar. Ürettikleri kayalardaki minerallere bakıyorsunuz. Bunlar atmosferden oksijen almamışlar. Dolayısıyla oksijen yok atmosferde.
O devirde de oksijen yok dedi. Ya muhterem hocam etme. İnsan bunu söylerken bunun ispat edileceğini bile bile nasıl söyler? Dağlar var, dağlar. Böyle demir oksit dağları. O devirden kalma.
Evet.
Taş. Demir oksit taşları. Demek ki oksijenin alası varmış. Demir oksit neyle olur? Oksijen olur.
Kesinlikle, kesinlikle.
Velev ki o dağların olmadığını düşünelim. Olmadığını düşünelim. Oksijen de yok. O zaman ozon olmuyor. O zaman gökyüzünden gelen güneş ışınlarının öldürmediği hiçbir şey kalmaz.
Evet.
Senin ne ilk dediğin o hücren kalır <laughs> olduğunu zannediyorum. Ne canlı kalır ne bir şey, hiçbir şey kalmaz. Peki bunu söylerken bunun doğru çıkmayacağını bile bile bunu niye söylersin?
Oysa ki çok rahat bir şekilde görebiliyoruz, değil mi?
Evet, halbuki eğer arzu ederse Celal hocamız, yani burada da görüldüğü gibi o devre ait demir oksit kayalarından parçalar getirebilirim.
Demir oksit.
İnşallah. O devirde yoğun olarak büyük bloklar halinde demir oksit kayaları var. Oksijen olmadan demir oksit olmaz.
Hı hı. Olmaz.
Evet. Burada da yine görülüyor. Evet.